Arthur Conan Doyle. Kabus Odası. Seslendiren Akın Altan. Mason'ların dairesi oldukça ilginç bir yerdi. Bir tarafı pahalı mobilyalarla döşenmişti. Bu kısımdaki rahat ve geniş kanepeler, konforlu alçak sandalyeler, şehvet hissi uyandıran heykelcikler ve ferforje paravanlara asılı kalın kadife perdeler, bu evin güzel hanımına çok uygun bir dekor oluşturuyordu. Genç ve varlıklı bir adam olan Mason, güzel karısının her isteğini, her kaprisini yerine getirmek için hiçbir masraftan kaçınmamıştı. Böyle olması da çok doğaldı. Çünkü karısı da onun için pek çok şeyden fedakarlık etmişti. Bir zamanlar Fransa'nın en ünlü dansçısı, romantik maceraların başrol oyuncusu olan karısı, onun uğruna bu pırıltılı yaşamından vazgeçmiş ve kendisinden çok farklı olan bu kaba saba genç Amerikalıyla evlenmişti. Mason da karısının kaybettiklerini parasıyla telafi etme yoluna gidiyordu. Bu gerçeği kendi ağzıyla ilan etmemiş olsaydı, belki bu durumu iyi tarafından görmeye çalışan birileri olabilirdi. Fakat bütün tuhaflıkları bir yana, hiçbir zaman gerçek bir aşık gibi davranmaktan vazgeçmemişti. Yanlarında başkaları varken dahi karısına olan taşkın sevgisini göstermekten asla kaçınmazdı. Fakat dediğim gibi, daireleri gerçekten pek bir tuhaftı. İlk bakışta sıradan gibi görünse de, insan bir süre burada kalınca dairedeki acayiplikleri yavaş yavaş ayırt etmeye başlıyordu. Bir kere çok sessizdi. O kalın halılar ayak seslerini boğuyordu. Bir münakaşa sonucu biri yere düşse sesini duyan olmayacaktı. Ayrıca tuhaf bir biçimde renkten yoksundu ve çok az ışık alıyordu. Üstelik dairenin her tarafı aynı biçimde dekore edilmemişti. Sanki genç bankacı sahip olduğu o değerli varlığa bir mücevher kutusu yaptırırken varını yoğunu harcamış ve sonra da bir anda nakit sıkıntısına düşmüştü. Dairenin aşağıdaki kalabalık caddeye bakan kısmı tam bir lüks içindeydi. Dip taraftaki kısmı ise sade ve gösterişten uzaktı. Haz düşkünü bir kadının zevkinden çok, dünya nimetlerinden elini eteğini çekmiş bir adamın zevkini yansıtıyordu. Lucille Mason'ın dairenin bu kısmında günün sadece birkaç saatini geçirmesi belki de bu yüzdendi. Bazen iki, bazen de dört saat kaldığı olurdu. Ama bu kabus gibi yerde bambaşka ve tehlikeli bir kadın olurdu.
Evet, tehlikeli bir kadın olurdu. Kanepeye serili ayı postunun üzerine uzanmış narin bedenini kim görse aynı şeyi söylerdi. Sağ dirseğinden destek alarak uzanır, ince fakat kararlılık gösteren çenesini avucuna dayardı. Mahzun fakat acımasız, tapılası güzellikteki kocaman gözlerini sabitleyerek önüne bakar, onun bu yoğun bakışlarında kötücül bir şeylerin varlığı sezilirdi. Çok güzel bir yüzü vardı. Bir çocuğun yüzüne benziyordu. Fakat ifadesindeki tanımlanması güç bir şey, içinde bir şeytanın pusuya yatmış beklemekte olduğunun habercisi gibiydi. Köpekler bile yanına sokulmaz, okşadığı çocuklar çığlıklar atarak ondan köşe bucak kaçarlardı. Kimi içgüdüler akıldan daha derindir. O akşamüstü bir şeyden ötürü canı çok sıkılmış gibiydi. Elinde bir mektup vardı. Yay gibi kaşlarını çatmış, dolgun dudaklarını zalimlikle büzmüş, mektubu tekrar tekrar okuyordu. Aniden okumaya ara verdi. Yüzünden geçen korku bulutu, kurnaz bir tehditkarlıkla gerilmiş yüz hatlarını biraz olsun yumuşattı. Doğruldu ve kapıya kulak kesildi. Duyduğu şeyden ölesiye korktuğu belliydi. İfadesi bir an için bir rahatlama duygusuyla gevşedi, hafifçe gülümsedi. Fakat sonra dehşet içinde mektubu elbisesinin içine sıkıştırdı. Mektubu güç bela saklamıştı ki kapı açıldı ve genç bir adam enerjik adımlarla içeri girdi. Gelen kocası Archie Mason'dı. Aşık olduğu, uğruna Avrupa'daki ününü terk ettiği ama artık yeni atılacağı muhteşem bir maceranın önündeki tek engel olarak gördüğü adam. Amerikalı otuz yaşlarında, tıraşlı ve atletik yapılıydı. Mükemmel bedenine oturan çok şık bir takım vardı üzerinde. Kollarını kavuşturup kapıda durdu. İlgiyle karısına bakıyordu. Hayat dolu gözlerini saymazsak, güneş yanığı, yakışıklı yüzünde sanki bir maske var gibiydi. Kadın dirseğine dayanmış, gözlerini kocasına sabitlemişti. Bu sessiz alışverişin korkunç bir yanı vardı. Birbirlerini sessizce sorguluyor ve her biri alacağı cevabın hayati önemde olduğunu belli ediyordu. Sanki adam şunu soruyordu. "Ne yaptın sen?" O da karşılığında şöyle der gibiydi. "Sen ne biliyorsun?" Sonunda adam içeriye doğru yürüdü. Ayı postunun üzerine, kadının yanına oturdu ve onun narin kulağını hafifçe parmaklarının arasına alarak yüzünü kendisine doğru çevirdi. "Lucille," dedi. "Sen beni zehirliyor musun?"
Kadın, yüzünde dehşet ifadesi ve dudaklarında itirazlarla hızla geriye çekilerek onun dokunuşundan uzaklaştı. Konuşamayacak kadar sarsılmıştı. Şaşkınlığı ve kızgınlığı, titreyen elleriyle gerilen yüz hatlarından belli oluyordu. Ayağa kalkmaya çalıştı ama kocası onu bileğinden sıkıca kavrayıp sorusunu tekrarladı. Fakat bu kez daha derin ve daha yoğun bir biçimde sormuştu. Lucille, neden beni zehirliyorsun? Sen çıldırmışsın, Archie. Çıldırmışsın sen, dedi kadın güçlükle nefes alarak. Adamın cevabı kadının kanını dondurdu. Kocası cebinden küçük bir şişe çıkarıp gözlerinin önünde sallayınca, kadın hafifçe aralanmış dudakları, rengi atmış yanaklarıyla çaresizlik içinde kocasına bakmaktan başka bir şey yapamadı. "Mücevher kutunda buldum bunu!" diye bağırdı kocası. Kadın iki kez konuşmaya yeltendiyse de ağzından tek söz çıkmadı. Sonunda sözler büzülmüş dudaklarından teker teker döküldü. "Hiç kullanmadım ama." Adamın elleri yine cebine gitti. Bu kez cebinden bir kağıt çıkardı ve katlarını açıp kadına gösterdi. Doktor Angus'un raporu. seksen santigram antimon var içinde. Ayrıca bunu satan eczacı Duval'in de tanıklığı var. Kadının yüzü korkunç bir haldeydi. Söyleyecek hiçbir şey kalmamıştı. Ölümcül bir tuzağa yakalanmış vahşi bir hayvan gibi çaresizce bakıyordu. "E, ne diyorsun?" dedi kocası. Çaresiz bir yakarış içeren bakışlardan başka bir yanıt gelmedi. "Neden?" dedi adam. "Nedenini bilmek istiyorum." Konuşurken kadının göğsüne sakladığı mektubun ucunu gördü. Hemen uzanıp kapıverdi mektubu. Kadın mektubu ondan geri almak için çaresizce çırpındı. Ama adam bir eliyle onu kendisinden uzaklaştırırken bir yandan da gözleriyle mektubu hızla taradı. "Campbell'mış," dedi soluk soluğa. "Campbell demek." Kadın cesaretini yeniden topladı. Artık saklayacak bir şey kalmamıştı. Yüzü katı bir ifadeye bürünmüştü. Gözleri hançer gibi ölümcül bakışlar saçıyordu. "Evet," dedi. "Campbell. Aman tanrım. Neler duyuyorum ben? Campbell'dan başkası kalmamış mıydı?" Adam ayağa kalktı ve odanın içinde hızla gezinmeye başladı. Campbell, tanıdığı en muhteşem adamdı. Hayatı tam bir adanmışlık ve cesaret hikayesiydi. Seçilmişlere özgü ne varsa bu adamda bulmak mümkündü. Ama o bile bu tehlikeli deniz kızının kurbanı olmuş ve iyice alçalarak dost olarak elini sıktığı bir adama ihanet etmişti. İnanılır gibi değildi. Ama işte karısını cebi delik bir adamın yazgısını paylaşmaya davet eden tutkulu mektubu ortadaydı. Mektupta Mason'ın ölümünün her şeyi kolaylaştıracağına dair bir düşünceye rastlamamıştı.
Bu şeytani çözüm, şu güzel kafanın içindeki habis beyinden çıkmış olmalıydı. Mason, milyonda bir rastlanan adamlardandı. Son derece duyarlı bir filozof, tam bir düşünürdü. Bir an için ruhu acılaşmış ve kararmıştı. O anda hem karısını hem de Campbell'ı öldürdükten sonra görevini yapmış bir adamın gönül rahatlığıyla kendi canını alacak haldeydi. Fakat odayı arşınlarken aklından geçen düşünceler daha şimdiden yumuşamaya başlamıştı. Campbell'ı nasıl suçlayabilirdi ki? Bu kadının tam bir büyücü olduğunu bilmiyor muydu? Sadece fiziksel güzelliği değildi erkekleri büyüleyen. Bir kere erkeklerle nasıl ilgilenmesi gerektiğini çok iyi biliyor, onların vicdanlarına seslenmeyi, en derin, en dokunulmamış noktalarına nüfuz etmeyi, ihtiraslarını körüklemeyi, hatta erdemlilik aşılıyormuş gibi görünmeyi çok iyi beceriyordu. Ölümcül aklıyla erkeğin çevresine ağ örüyordu. Kendi durumunu hatırlıyordu şimdi. O zamanlar özgür bir kadındı. Belki de kendisi öyle biliyordu. Ama sonuçta onunla evlenmişti. Peki ya evli bir kadın olsaydı? Ruhunu bu şekilde ele geçirmişken Mason arzularına gem vurmayı başarabilecek miydi? Ne kadar güçlü olsa da bunu başaramayacağını itiraf etmek zorundaydı. Öyleyse aynı durumda olan talihsiz dostuna karşı buruk hisler beslemesi doğru muydu? Campbell'ı düşünürken içini bir acıma duygusu kapladı. Peki ya karısı? Kanepede kanatları kopmuş zavallı bir kelebek gibi yatıyordu. Hayalleri bozguna uğramış, planları bozulmuştu. Kendisini korku dolu ve karanlık bir gelecek bekliyordu. Mason'ın kalbi kendisini zehirleyen bu kadına karşı bile yumuşamıştı. Onun geçmişini biraz olsun biliyordu. Doğduğu günden beri şımartılan bir çocuk olduğunu, doğru dürüst terbiye görmediğini, aklı, güzelliği ve cazibesiyle önüne çıkan her şeyi kolayca elde ettiğini biliyordu. Hayatında hiç engel tanımamıştı. Şimdi ise yoluna bir engel çıkmıştı. Çılgınca ve acımasızca bu engelden kurtulmaya çalışıyordu. Onun kurtulmak istediği bir engel teşkil ediyorsa, kusuru kendisinde araması gerekmiyor muydu? Demek ki ona iç huzuruyla gönül hoşluğunu verebilecek erkek kendisi değildi. Kendisi, onun uçarı yaratılışı için fazla sert ve içine kapanıktı. Kendisi kuzey ise o güneydi. Karşıtların birbirini çekmesi kuralıyla bir süreliğine birbirlerine çekilmişlerdi. Ama kalıcı bir beraberlik için uygun değillerdi. Bunu görmeliydi, anlamalıydı. Kendi aklı ondan daha üstün olduğuna göre bu durumun sorumluluğu kendisine düşerdi. Karısına karşı kalbi yumuşadı. Başını belaya sokmuş küçük bir çocuğa karşı insan nasıl hissederse, ona karşı da aynı duygular içindeydi.
Bir süre sıkılı dudakları, tırnaklarını avuçlarına batıracak kadar sıktığı elleriyle sessizce odayı turladı. Sonra da ani bir hareketle gelip karısının yanına oturdu. Onun buz gibi olmuş hareketsiz elini avucunun içine aldı. Aklını kurcalayan bir soru vardı. Bu gösterdiği centilmenlik miydi, yoksa zayıflık mı? Bu soru kulaklarında çınlıyor, somutlaşarak bütün dünyanın okuyabileceği şekilde gözlerinin önünde kelimelere dökülüyordu. Bu soruyla mücadele edip sonunda onu yendi. "İkimizin arasında bir seçim yapmalısın, canım," dedi. "Eğer Campbell'ın seni kocan olarak mutlu edeceğinden eminsen, yani bundan eminsen, ben aradan çekilirim." "Boşanmaktan mı söz ediyorsun?" dedi kadın güçlükle. Adam elindeki zehir şişesini sıkıca kavradı ve "Evet, böyle diyebiliriz," dedi. Kadın ona bakarken gözlerinde tuhaf bir ışık belirdi. Bu adamı daha önce hiç tanımamıştı. O sert ve pratik Amerikalı gitmiş, yerine bir kahraman, bir aziz gelmişti. Bu adam, bütün egolarından sıyrılmış, son derece faziletli, insanüstü bir varlıktı. İki eliyle birden ölümcül şişeyi tutan adamın ellerine sarıldı. "Archie!" diye bağırdı. "Bunu bile affedecek misin?" Adam ona gülümsedi. "Sen kafasının dikine giden bir çocuktan farksızsın." Kadın tam kollarını kocasına uzatmışken kapı tıklatıldı ve hizmetçi o kabus gibi odadaki her şey nasıl hareket ediyorsa öyle sessiz ve tuhaf bir şekilde içeri girdi. Elinde tuttuğu tepsinin üzerinde bir kartvizit vardı. Kadın göz ucuyla kartvizite baktı. "Yüzbaşı Campbell. Onunla görüşmeyeceğim." Mason ayağa fırladı. "Bilakis. Buyursun gelsin. Hemen içeri buyur edin." Birkaç dakika sonra uzun boylu, yanık tenli bir asker odaya alındı. Düzgün yüz hatlarında beliren gülümsemeyle içeri girdi. Fakat kapı arkasından kapandıktan sonra karşısında gördüğü yüzlerin ifadesinde hiçbir değişiklik olmayınca tereddüt içinde gözlerini birinden diğerine kaydırdı. "Şey" diye söze girecek oldu ki Mason bir adım öne çıkıp elini askerin omzuna attı ve "İçimde sana karşı bir kötülük yok," dedi. "Kötülük mü?" "Evet, her şeyi biliyorum. Fakat rollerimizi değiştirseydik, ben de senin gibi davranırdım." Campbell bir adım geri çekilip soran gözlerle kadına baktı. Kadın başını sallayıp omuzlarını silkti.
Mason gülümsedi. İtiraf etmen için tuzak kurmuş değiliz. Bu konuyu aramızda açık sözlülükle konuştuk. Evet Jack. Sen tam bir centilmen olduğuna göre... İşte bir zehir şişesi. Bu şişenin buraya nasıl geldiğinin bir önemi yok. İçimizden biri bunu içerse konu kapanır. Mason, hezeyan içindeki biri gibi davranıyordu. Lucille, hangimiz içsin bu zehri? Söyle, dedi. Kabus gibi odada garip bir enerji vardı. Yaşanan dramın tam dönüm noktasında bulunan bu üç kişiden hiçbiri onu düşünecek durumda olmasa da orada üçüncü bir adam daha vardı. Ne kadar zamandır oradaydı, konuşulanların ne kadarını duymuştu, hiçbiri bilmiyordu. Üç kişiden oluşan bu küçük topluluktan uzak bir köşede, duvara dayanarak yere çömelmişti. Yılana benzeyen gövdesi tekinsiz bir sessizlik içindeydi. Yumruk yaptığı sağ elindeki damarların seyirmesi dışında kıpırtısızdı. Kare şeklindeki bir kutu ve üzerindeki siyah örtü onu kurnaz bir biçimde gözlerden saklıyordu. Bu dramın her aşamasını hiç gözlerini ayırmadan dikkatle izlemişti. Artık müdahale etmenin zamanı gelmek üzereydi. Fakat izlediği üç kişinin de buna pek aldırdığı yoktu. Kendi duygularına kapılmış, sahneye hakim olması an meselesi olan bu yabancıyı gözden kaçırmışlardı. "Var mısın, Jack?" diye sordu Mason. Asker onaylarcasına kafasını salladı. "Hayır, yapmayın lütfen, hayır!" diye haykırdı kadın. Mason şişenin tıpasını açmış, şifonyerden bir deste kart çıkarmıştı. İskambil kartlarıyla zehir şişesi yan yana duruyordu. "Sorumluluğu ona bırakamayız," dedi. "Gel Jack. Kazananı belirleyeceğiz." Asker masaya yaklaştı. Ölümcül destenin üzerinde parmaklarını gezdirdi. Kadın elini çenesine dayamış, yüzü eğik, büyülenmiş gibi bakıyordu. İşte tam o anda öldürücü darbe geldi. Yabancı doğruldu, yüzü solgundu ve tam bir ciddiyet içindeydi. Üçü birden bir anda onun varlığını fark ettiler. Soran gözlerle baktılar ona. Onlara soğuk bir kederle tepeden bir bakış attı. "Nasıl?" diye sordular hep bir ağızdan. "Berbat," dedi. "Berbat. Yarın sabah bütün sahneyi baştan çekeceğiz." Son.